Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Bugün de astronotları çekelim dedik. Bunlar da benim kendi evimde yukarıda. Yani babahanede değil bunlar da yukarıda. 400 litrelik bir akvaryumda bunlar. Bunlara biraz daha takviye yapacağız. Çeşit olarak. Şu anda elimde 2 tane var. Gerçi 3 taneydi bu da birine ölmüş. Olsun. Bunların beyazlarını albinolarından falan almayı düşünüyorum. Orada bir görsellik yapsın istedim. Böyle. Olmazsa olmaz akvaryum. İlla bizim gözümüzün önünde olacak bir akvaryum. Arkadaşlar. O yüzden de astronotları buraya koydum. Sakin balıklar biliyorsunuz. Yüzerken bir hoş oluyorlar.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.